Selamlar herkese. Ee, şimdi bütün bu yaptığımız e, çalışmaların ardından hep söylediğimiz, başkalarını eleştirdiğimiz bir konuyu kendimize uygulayacağız. Yani öznesiz konuşmayacağız. <clears throat> Ee, senin yaptığın ne, inandığın ne ve söylediğin ne? Ee, konu bu. Şimdi bunu ifade etmenin değişik yolları var tabii. Yani hani e, bir e, devrimci olmak istemek, bunun için e, güzel duygular beslemek ve buna karşın e, gündelik hayatın içerisinde <clears throat> rezil rüsva bir halde yaşamak. E, bu elbette ki hani e, herkesin dikkatini çekebilecek bir çelişki. Yani kimseyi yargılamıyorum, yadırgamıyorum bütün bu e, tuhaflıkları e, ifade ettikleri için. Ama e, hafızamı da yitirmiş değilim tabii ki. Yani dolayısıyla kim olduğumu ifade etmeden e, bütün bu girdiğimiz e, sohbeti e, anlamlı kılmak mümkün olmuyor. Bunun bir yolu e, günahlarla ne kadar e, kaplanmışım ben de, ne kadar kalbim kararmış, e, ne kadar taşlaşmış, e, bunları ifade edebilmekten geçiyor herhalde. Yine Barnabas İncil'inde e, yer alan ifadeleri kullanacağız. Petrus dedi ki, ey muallim, bize kaybedenlerin nasıl azap göreceğini ve cehennemde ne kadar kalacaklarını anlatın ki insan günahtan kaçabilsin. Ee, ve bunun ardından, bu sorunun ardından Hazreti İsa e, cehennemin yedi kapısı ve e, yedi cezasından bahsediyor. E, kalben en mağrur olan üstteki tüm katlardan geçerek ve bunlardaki tüm acıları çekerek en alt kata fırlatılacaktır ifadesi yedinci katı tanımlıyor mesela. Buradaki insanlar Allah'ın emrettiğinin aksine istediğini yapmak arzusuyla Allah'tan daha yüce olmanın peşinde koşup kendi üstünde kimseyi tanımak istemiyor idiyse aynı şekilde e, orada şeytan ve şeytancıklarının ayakları altına konulacak Bunlar kendisini üzüm, üzümün şarap yapılırken ezildiği gibi ezecekler ve bundan sonra hep şeytanların eğlencesi ve maskarası olacaktır. Ee, bu yedinci kat. Ee, bende böyle bir özellik var mıydı? Benim sorum, sorunum bu. Ee, evet, yani mağrur hissettiğim e, zamanlar var mıydı sorusunu soruyorum şimdi. Ee, bu suça iştirak ettim mi? Ee, evet, ben anarşist değilim tabii ki. Yani e, bir lideri tanıyorum, bir e, e, arhos var benim için. Tek bir arhos var. E, aslına bakarsanız <clears throat> evrende tek bir arhos var. E, tek bir güç var aslına bakarsanız. Şimdi buradan itibaren gidecek olursak, komşusunun iyiliğinden tedirgin olup başına gelen, gelenlere sevinen haset altıncı kata gidecek ve çok sayıda cehennem yılanlarının dişleri tarafından tedirgin edilecektir. Ee, komşuluğunun, komşusunun iyiliğinden tedirgin olmak. Ben bu suçu işledim mi? Soruyorum. Yani e, işte bir sonraki kata gidiyoruz. Beşinci kata. Ee, orada tamahkar olmak var. Tamahkar, zengin ziyafetçinin çektiği gibi aşırı derecede yoksulluk çekecektir deniliyor. Ee, ben tamah ettim mi? İşte ee, buradan başlayarak e, tam da bugün, şu an burada geçerli olan bir soru soruyorum kendime. Ee, yaptığım neydi? Size sunulanın ne olduğunu biliyorum. Yani bunu insanların sokakta yürürken bana bakışlarından anlayabiliyorum. Ee, konuştuğum insanların ifadelerindeki ayrıntılardan anlayabiliyorum. Ve e, görüyorum ki hani e, benim bildiğim bazı şeyleri bilmemekten kaynaklı olarak e, tamahkar olduğumu düşüneceksiniz. E, öyle değil. Bana kalırsa öyle değil.